Referanslar var.
Doğru.
Kur'an'dan önceki kitaplara.
Hep var.
Bunun gerekçesini soruyor.
Kur'an'dan önceki, bu çok önemli.
Evet. Kur'an'dan önceki kitaplara referans vermenin gerekçesini sorar.
Bu çok önemli. Bir kere şunu söyleyeyim. Biz vahyi eğer Kur'an'dan ibaret görür, Kur'an'dan önceki vahiyleri yok sayarsak, Kur'an'ın kendi geleneğini yok etmiş oluruz. Bu çok önemli. Unutmayalım, imanımızda tevhid neydi? La ilahe illallah. La kitabe illa Kur'an derseniz imansız olursunuz.
Kütübihi.
Ve kütübihi.
Evet. Cemil.
Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi.
Ve meleketi.
Ne oldu? Eğer la nebiyye illa Muhammed. Bakın bu tevhid kelimesinin peygamberimize uyarlanmış biçimidir. Derseniz dinden çıkarsınız. <coughs> Ama o sadece Allah için. Onun için bu çok önemli. Eğer bizden önceki, Kur'an'dan önceki vahiylerin peki nasıl güveneceğiz de referans vereceğiz? Belli. Gelenek için neyi nasıl güveneceksek, evet, önceki vahiyleri de öyle. Mihenk taşı. Mihenk taşı kullanacağız. Evet. Geleneği de aynı mihenk taşına vuracağız. Düşünün. Bir şey değerse kalpazanı da olur, kalpı da olur. Değer olan her şeyin kalpı, sahtesi olur.
Ama müheymin de var.
Eyvallah. Bugün kalp para basmıyorlar mı? Sahte para basmıyorlar mı?
Sahte dolar.
Altının sahtesini basmıyorlar mı?
Sahte altın.
Sahte dolar basmıyorlar mı? Sahte euro. Binlerce tedbir alıyorsunuz. Üstüne jandarma koyuyorsunuz. Yine kâr etmiyor birileri. Niye? Değer çünkü. Çünkü para ediyor. Dolayısıyla din de böyle, metafizik de böyle. Sahte metafizik var biliyor musunuz Fatih? Sahte metafizik.
Bunu duymadım.
Evet, bunu da benden değil. Sahte metafizik. Gerçeğine insanlar ulaşmak için gerekli olan alın terini dökmek istemeyince ne oluyor? Gidiyor efendim Levi's'in hakikisi 300 lira.
Ucuzlatılmış.
Mesela diyorum öyleyse. Efendim ama çakması 40 lira, 30 lira.
Çakmasını alıyor.
Veriyor 30 lirayı, çakmasını alıyor. Dinin de çakması vardır. Anlatabiliyor muyum? Bu manada peki nasıl ayırt edeceğiz? Tevrat'a referans veriyorsak, İncil'e referans veriyorsak buna niye ihtiyaç duyarız bir? Şundan.
Bir kere Kur'an inne hâzihi ummetukum ummetun vahide ayeti var ya, bu ümmetle alakalı değildir.
Dahil, dahil.
İnsanlığın tamamındaki vahiy gelenekleriyle alakalıdır. Evet. Ayetin önüne sonuna bakarsanız bunu görürsünüz. Bu bir. O zaman mesela ben Fatiha'daki amini çok önemserim.
Ve ene rabbukum
<clears throat> Çok önemserim. Efendimiz o amini açıktan söylerdi, açıktan okuduğu namazlarda, cemaatte açıktan okurdu. Hatta kimin amini meleklerin aminine denk gelirse Allah onun günahlarını affeder buyuruyor. Onun için amin diye cemaat hep beraber söyler.
ne kadar güzel olur bütün cemaat söylediği zaman.
Sünnet de budur. Peki bu amine değer vermemin ayrı bir sebebi var. Bu aynı zamanda İbrahimi geleneklerin hepsinde yaşayan bir şeydir. Onun için Yahudilerde de yaşar, Hristiyanlarda da yaşar. Peki onlarda var diye biz aminimizden vaz mı geçelim? Yahu o geleneklerin kökü de vahye dayalı. Dolayısıyla varsa ortak bir nokta, o ortak noktayı da Kur'an onaylıyorsa, İslam onaylıyorsa, Resul onaylıyorsa biz o noktadan tutarız. Tutarız. Çok önemli. Onun için Kudüs'ün ana giriş kapısının üstünde La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazmış Osman. Muhammedur Resulullah yazmamış.
Ortak nokta.
Ortak nokta. Niye? Yani daha büyük kare mümkünken, daha büyük zemin mümkünken zemini küçülteceksin.
Kudüs'e de o yakışır.
Kudüs'e de o yakışır.
Tabii.
Yani hakları yok mu? Yani Kudüs'ü biz kurmadık.
Evet.
Bu Kudüs'ü efendim biz kucağımızda bulduk.
Gökte indirilip yere, gökte yapılıp yere indirilen şehir diyor Sezai Bey.
Aynen öyle. Ötekiler ötekileştiriyorlar kendileri dışındakileri. Biz de mi aynı suçu işleyelim? Dolayısıyla önceki geleneklere başvurmamızın, önceki vahiylere başvurmamızın bir tek kriteri vardır. Onu da Efendimiz koymuştur. Eğer Kur'an doğruluyorsa, Kur'an'da müheyminen ala vasfı vardır Kur'an'ın. Kur'an kriterine vururuz, mihenk taşına. Kur'an geçiyorsa tamam. O orada da vahiydir. Onun için Kur'an'dan geçmiyorsa hayır. O başına bir kaza gelmiştir. Onun için de bu manada önceki vahiy geleneklerine referans yapmamızın sebebi bu vahyi sadece aba ecdat Müslüman olanlar okusun da istifade etsin diye değil. Tüm dünyadaki aynen öyle.
Huden lil muttakin.
Yani muharref inanç temsilcileri de okusun da Bari kendilerine gelen vahyin özünün içinde saklandığı, korunduğu mütekamil vahiy.
Sağlamasını yapsın.
Aynen öyle. <clears throat> Allah'ın insanlığa son sadakası olan Kur'an'la tanışsın. Bir insan daha bu vesileyle hidayete yüreğini açsa bu kârdır. Onun için büyük fotoğrafı yırtıp da küçük fotoğrafa sığdırmamak lazım.
Razı olmayalım. Sanırım Mehmet Zeyrek beyefendi konuşacaklar. Siz kendi aranızda. Katkınız ya da sorunuz olabilir. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm. Allah razı olsun böyle bir imkan ve fırsat verdiğiniz için. Rabbime şükrediyorum böyle güzel insanlarla bir arada olduğumuz için, böyle bir kanalımız, böyle bir hocamız ve bizi böyle izleyenler var. Rabbim bizi burada topladığı gibi hocamın sürekli ettiği duadır. Biz de aynı duayı ediyoruz. Cennette de toplanmayı, bu şekilde sohbet etmeyi, eski günleri konuşmayı Rabbim nasip etsin.
Amin inşallah.
Bizim grubumuz az önce Bahri Hocam bahsetti. Ben birkaç ufak ilaveler yapayım. Bizler her birimiz bir memleketteniz. Ali kardeşimiz Sivas'tan, yani İç Anadolu'dan. Salim abimiz Karadeniz'den, Giresun'dan. Ali abimiz Urfa'dan, Özer kardeşimiz Kars'tan, Maşuk abimiz Elazığ'dan. Ben kendim de Adıyamanlıyım.
Bahri Bey Kayseri'den, Osman Bey Kayseri'den.
Bahri Bey'imiz de Kayseri'den.
Kayseri mahrum kalmasın bu arada.
Osman hocamız evet.
Ve Yahyalı'dan
Bundan oluşturduğu bir grup. Bunun için söylüyorum. Dillerimiz farklı, kültürlerimiz farklı, yemeklerimiz farklı, hatta içeceklerimiz dahi farklı.
Eyvallah.
Fakat bunun bize verdiği çok güzel nimetler var. Nedir? Biz topluma çıktığımız zaman her türlü insanlarla rahat irtibat kurabiliyoruz. Zorlanmıyoruz. Kürtmüş, Lazmış, şuymuş.
Ya.
Çünkü alışmışız artık geleneğine, şuyuna, buyuna. Çok rahat hareket edebiliyoruz. Ayrıca bizler buradaki beslenmemizle, bu gruptan aldığımız ilhamla, Kur'an halkasından aldığımız ilhamla diğer cemaatlerle rahatlıkla geçinebiliyoruz.
Eyvallah.
Sıkıntı yaşamıyoruz çünkü bizler olabildiğince geniş bakıyoruz. Çünkü o kültürü almışız.
Çok güzel.
Bu noktada fazla sözü de uzatmadan çok sorumuz var ama arkadaşlarımız hepsinin soruları var. Rabbim geleneğimizi, duygularımızı, inadımızı, sevgimizi hepsini anladığımız kadarıyla Müslümanlaştırın diyor.
Eyvallah.
İslamileştirin. Bunu anladık eğitimlerimizden.
Eyvallah.
Ben biraz şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi peygamberlerin genelde mücadelesi kafirlerle, ağırlık olarak söylüyorum, müşriklerle, inanmayanlarla olmuş. Fakat Hz. İsa ve çağdaşlarına baktığımızda Hz. Meryem, Zekeriya, Yahya aleyhisselam tam bir gelenekçi toplumun içine düşüyorlar adeta, indiriliyorlar veyahut da. Ve gelenekçilerle çok büyük bir mücadele ediyorlar ve bu hayatlarına mal oluyor, şehadetle son buluyor.
Ve İmam Hazreti Ali aynı şekilde gene gelenekçilerle çok büyük sıkıntılar yaşıyor, büyük mücadeleler yaşıyor. O da hayatına mal oluyor. Ve Hazreti Hüseyin ve İmam-ı Azam Ebu Hanife. Bunların mücadelesine baktığımızda ağırlıkla gelenekçilerle olan bir mücadele. Bu noktada biz bunları nasıl okumalıyız ve kendimize nasıl çıkarımlarda bulunmalıyız? Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Demek ki bu kavga yeni değil. Buradan bu çıkıyor. Öncelikle o iki vurgunuzdan dolayı tebrik ediyorum. Yani Kur'an bizi terbiye etti. Farklı renklere tahammül sınırımız genişledi. Ne kadar güzel bir tespitti bu. Hakikaten bu çok önemli. Aynı zamanda Kur'an kardeşliği kurduk. Her birimiz farklı yerlerdeniz, farklı efendim kültürlerdeniz, farklı terbiyelerden geçtik. Çünkü memleketin her tarafı farklı bir tonda efendim. Ama aynı ideal etrafında, bir kitabın etrafında toplanabiliyoruz. Bu da sizin aynı zamanda zenginliğiniz demek. Demek ki Kur'an sadece içindekilerle zenginleştirmiyor bizi. Bizi bir araya getirerek de zenginleştiriyor.
Yani adeta ettebeni Rabbi demiş o.
Bu eyvallah. Bu vurgular hakikaten mühimdi, onun için bir de ben üstünü çizmek, altını çizmek istedim. Sualiniz aslında bir soru. <clears throat> Yani bu yeni bir kavga değil. Bu mücadele geçmişte de böyleydi, gelecekte de böyle olacak. Esasında siz Hazreti İsa'nın diğer işte Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'in Yahudi geleneğine karşı verdiği mücadeleyi söylediniz. Gelenekçi Yahudilerin onları ölümüne efendim saldırdığını söylediniz. Bu böyle ama öbür taraftan sizin saymadığınız Kur'an'ın zikrettiği gelenekler de işin özüne baktığınızda benzerdir. Nihayetinde insanlığın çıkış noktası vahiydendir. Anlatabiliyor muyum? Yani Adem oğlunun sembol atası olan Adem doğru yerden başlamıştır. Allah'tan kelimeleri almıştır. Allah'tan isimleri almıştır. Dolayısıyla Allah'ın verdiği sermaye ile yola çıkmıştır insanlık. Bu demektir zaten. Onun için insanlık başlangıçta doğru başladı. Fakat sapma arızidir. O zaman diğerlerine karşı verilen mücadele de aslında sonradan oluşmuş sapmayı izale etmek ve aslına döndürmek için verilen bir mücadeledir. Yani Nuh kavmi asıldan sapmış bir kavimdi. Zaten İbn Abbas'tan nakledilen bir rivayete göre Şit peygamber döneminde diyor, işte arifler vardı. O ariflerin evlatları geldiler. Babalarımız arif insanlardı, öldüler. Onların hatırasına bir şey yapalım. Ne yapalım? Onlara bir görkemli mezar yapalım. Onların çocukları geldi. Ya babalarımız dedelerimize mezar yapmış, biz de bir şey koyalım bunun üstüne. Ne yapalım?
Onların resmini yapalım. Onların torunları geldiler. Ya onlar onu yapmış, bunlar bunu yapmış. Biz de bir şey koyalım üstüne. Ne yapalım? Heykellerini dikelim. Onların torunları geldi. Ya onlar şunu yaptı, onlar şunu yaptı, onlar. Biz de artı bir şey yapalım. Yapacak bir şey de kalmadı. Biz de tutalım, secde edelim, tapalım.
Secde edelim bunları.
Buyurun size putlaştırma. Yani arif insanlar, veli insanlar, alim insanlar 4 nesil sonra, 10 nesil sonra nasıl put haline dönüşür? İşte bunun mostrası. İşte bunun örneği. Hazreti İsa da bunun örneği değil mi?
Bizzat Hazreti İsa.
Hristiyanlık adı altında yapılan putlaştırma özü itibariyle İsevilikten bir sapma. Hatta gulat-ı İslam değil mi Hristiyanlık? Yahudilik de gulat-ı İslam değil mi? Yani İslam'ın yoldan çıkmış şekli değil mi? Onun için bu manada her mücadele esasında muharriflerle mücedditlerin mücadelesidir. Tarih bunun şahididir, başka bir şey değil. Bugün de böyle. Yani geleneğimizi Allah'a soracağız. Ya Rabbi onaylıyor musun, onaylamıyor. Allah'a sormanın yolu nedir? Bir tek yolu var, başka yolu yok. Yani Allah'ın insanla doğrudan konuşması olacak şey değil diyor. مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ illa.
Mevzu bahis değil yani.
Evet, mevzu ya olamaz diyor böyle bir şey. Mâkân, olamaz. O zaman nasıl soracağız? Kur'an'a soracağız. Çünkü Kur'an Allah'ın insanla konuşmasıdır. Bitti. Yani bunu kabul edecek. Bir gelenekçi bunu kabul ettikten sonra gelenekçi olursa Müslümanlığı gelenekçiliğinin önünde olur. Yoksa kusura bakmasın, Müslümanlığını gelenekçiliğine rüşvet vermiş olur. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir ara verdikten sonra diğer arkadaşlarımızın sorularına geçeceğiz. Çok kısa bir ara. Tekrar karşınızda olacağız.